Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Velhamdülillahillezî tevâda kullu şeyin li'azameti. Velhamdülillahillezî zelle kullu şeyin li'izzeti. Velhamdülillahillezî istesleme kullu şeyin liqudreti. Ve efdalus salati ve etemmut teslim ve ezket tahiyyat ala Resulina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve men sâre bihudahu ila yevmiddin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ yantiku anil hevâ in huve illa vahyun yuhâ. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibi. Sadaka Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Çok kıymetli ve muhterem kardeşlerim, Rabbimiz nasip eylerse Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadislerinden, Büyük İmam, İmam Suyuti'nin Cami-ü Sagir isimli eserinden sizlere tabir caizse her birisi alfabetik olarak ifade edilmiş, dizilmiş, sanki cennet bahçesinde bir daldan bir diğer dala konan bir kuş misali gönlümüzü neşelendirecek. Çünkü o sözler Fahri Kainat'ın sözü, neşelendirecek hadisi şeriflerden okumaya ve onları hasbelkader muteber eserlerden alınmış bir şekilde şerh edip ifade etmeye gayret edeceğiz. Elbette öyle büyük bir söz ki alemlerin efendisinin sözü, öyle güzel bir söz ki Allah dostlarının neşesi olan, semada meleklerin neşesi olan sözler, elbette Fahri Kainat'ın sözleri. Rabbim Teala Hazretleri Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şeriflerinden bizi hiçbir zaman ayırmasın ve de bütün hayatımızı onun güzel sünneti seniyyesine göre yaşayıp onun sünneti seniyyesine göre hayat sürmeyi ve o hal üzere de razı olduğu ümmetlerden olarak ölmeyi nasip eylesin. İnşallah bu hadisler onun temini için bir vesile, bir vasıta olacaktır. İmam Suyuti'nin Cami-ü Sagir isimli eseri hakikaten öyle kıymetli bir tasnif ile önümüzdeki artık biz kendisine hem dua ediyoruz hem de Rab Teala Hazretleri böyle kıymetli bir eserinden dolayı sonsuzlarca defa kendisine rahmeti ilahiyesiyle muamele eylesin. Fahri kainat sallallahu aleyhi ve sellem de kendisine en yakın ümmetlerden kılsın diye kendisine bu şekilde dua ediyoruz. Birinci hadisi şerif: İnnemel a'malu bin niyyat ve innema likulli imri'in ma neva femen kânet hicretuhu ilallahi ve rasulih fehicretuhu ilallahi ve rasulih ve men kânet hicretuhu ila dünya yusibuha ev imra'etin yenkihuha fehicretuhu ila ma hacere ileyh. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Öyle kıymetli bir hadisi şerif ki önce kelime kelime daha sonra mana olarak ifade edip kıymetini ifade etmeye çalışacağız. İnnemel a'malu binniyati. Ameller ancak niyetler iledir. Ve innema ancak likulli imri'in her bir kişiye vardır ma neve, niyet ettiği şeyin karşılığı vardır. Femen kânet hicretuhu, öyleyse her kimin hicreti olursa ilallahi ve rasulihi, Allah'a ve Resulüne olursa fehicretuhu ilallahi ve rasulih, işte onun hicreti Allah'a ve Resulüne olmuş bir şekilde makbuldür. وَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ اِلَى دُنْيَا يُصِيبُهَا, her kimin hicreti de elde edeceği dünyaya olursa, evimraetin yenkihuha, veya nikahlayacağı kadına olursa, fehicretuhu ila ma hacera ileyh, işte onların hicreti de hicret ettiği şeye olur, hicret ettiği kadına olur, hicreti kadına ve dünyaya diye kaydedilir.
Çok kıymetli kardeşlerim, İnnemel a'malu bin niyet buyuran Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ne kadar teşekkür etsek, onu Fahri Kainat Efendimiz'e söylettiren Rabbimize ne kadar hamd etsek az. Ameller ancak niyetler iledir. Eğer doğrudan ameller ile olsa halimiz ne olurdu? Ne amelimiz var ki? Öyle niyetlerimiz vardır ki hiç yapamadığımız halde Allah katında makbul oluyor. Öyle niyetlerimiz vardır ki hiç yapamadığımız halde Allah katında yapılmış muamelası görüyor. Niyet kalbin azametidir. Niyet niye çok önemli? Çünkü niyetin makamı kalptir. İbadetleri, taatleri uzuvlarımızla yaparız ama onun değeri ancak kalpteki ifadesiyle olur. Abdullah bin Mübarek Hazretleri öyle ifade ediyor. Nice çok küçük zannedilen ameller vardır ki niyetin halisliğiyle dağ gibi olur. Nice dağ gibi zannedilen ibadetler, taatler, ameller vardır ki niyetin zayıflığından dolayı kıymetsiz ve küçücük kalır. Onun için ne kadar hamdü sena eylesek az. Çünkü yine Fahri Kainat Efendimiz öyle buyuruyor. Niyetul mümini hayrun min ameli. Müminin niyeti amelinden daha hayırlıdır. Ve niyetul mümini münafiki hayrun min ameli. Ve niyetul münafiki ve amelul münafiki hayrun min niyeti. Münafığın da ameli niyetinden daha hayırlıdır. Münafığın ameli ancak itibara alınır eğer niyet halisse, münafığın niyetinin kıymeti yoktur. Ama müminin niyeti Allah katında amelinden daha üstün, daha hayırlıdır. Bu hükmü kılan Rabbimize ne kadar hamdü sena eylesek elbette azdır. Şimdi Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu hadisindeki hicret bir beldeden bir diğer beldeye nakil ifade eder. Ama buradaki manası Allah Teala'nın rızasını gözeterek dini mübini daha iyi yaşamak ve yaşatmak gayesiyle bir beldeden başka bir beldeye sadece rızaullah için yapılan göçtür, hicrettir. Bunun kıymeti de elbette pek büyüktür. İşte her kim ki halis bir şekilde bu niyetle hicret ederse ne kadar güzeldir. Allah katında Allah'a hicret eden, Resulullah'a hicret eden diye kaydedilmiştir.
Mekke'den Medine'ye hicrette insanlardan çok az sayıda olan bazı kimseler, Medine'de çok güzel hurmalıklar var idi. Medine'de güzel bahçeler var idi. Acaba orada biz de hicret edelim de o bahçelerden, bağlardan elde edebilir miyiz ki? Bu niyette sayısı çok az bile olsa hicret edenler oldu. İşte onlar da o bağa, bahçeye hicret etmiş oldu. Bir kısmı da Ümmü Kays diye hakikaten çok güzel bir kadın var idi. Eğer biz de Medine'ye hicret etmezsek onunla nikahlanamayız. Nikahlanma ihtimalimiz ortadan kalkar diye o kadına hicret ettiler. Onun için hadis metninde kadın özellikle zikredilmiştir. Öyle kıymetli bir hadis ki bu, Ebu Ubeyde öyle ifade ediyor. Hadisler içerisinde bunun kadar genel, toplayıcı, faydalı ve faydası şamil olan, genel olan bir hadis görmedim diyor. İmam Şafii, İmam Ahmed, İbni Medini, İbni Mehdi, Ebu Davud ve Darikutni ve ismini uzatacağımız pek çok hadis alimi ve fıkıh alimi de diyor ki bu hadis ilmin üçte biridir. Çünkü ilim üçte biri kalp iledir, üçte biri dil iledir, üçte biri azalar iledir. İlmi üçe bölersek kalp ile olan ilimler, azalar ile elde edilen ilimler ve dil ile elde edilen ilimler. Niyet de kalbin amelidir. Bütün uzuvları ve dili kapsar. Öyleyse bu hadis ilmin üçte biridir. Niyet ayrıca müstakil bir ibadettir. Ayrıca bu hadisi şerif medarul İslam olan, İslam'ın temel hükümleri üzerine bina edilen 3 ve 4 hadisten bir tanesidir. Men ahdese fi emrina hâzâ mâ leyse minhu fehuve raddun. O medarul İslam olan, İslam'ın temeli olan 3 hadisten bir tanesi, kim ki bizim bu dinimizde sonradan bir bidat uydurulursa reddolunmuştur. İkincisi, İnnel halale beyinun ve innel harame beyinun diye devam eden hadisi şerif. Helal bellidir, haram bellidir diye devam eden hadisi şerif. Buna bir dördüncüsünü eklerler ki, La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsi. Sizden biriniz kendi nefsi için istediğini din kardeşi için de istemedikçe kamil iman sahibi olmaz.
Ayrıca İmam Şafii rahmetullahi aleyh öyle ifade ediyor. Bu öyle kıymetli bir hadistir ki bu hadisi şerif fıkıhta 70 tane baba şamildir. 70 tane fıkhi mesele bu hadisi şerife müracaat olmadan hükme ve karara bağlanamaz diye ifade ediyor. Bazı hakikat ehli şöyle ifade ediyor. Kişinin yapmış olduğu ameller, uzuvlarla yapmış olduğu ibadetler, ibadetler Allah'a yöneliştir. Niyetse kalbin Allah'a yönelişidir. Avamın niyeti Allah'ı ve yapmış olduğu ibadeti ibadet zamanında hatırlamaktır. Ama havasın niyeti yaratan Rabbimizi hiçbir zaman unutmamaktır. Onlar sadece namaz ve ibadet vaktinde yaratanını hatırlamaz. Onların niyeti kalbine öyle yerleşmiştir ki Allah'ı hatırlamadığı her anı gaflet ve hüsran kabul ederler. İşte onun için niyet müminin ilacıdır, kalbin cilasıdır, gönlün sürur ve selametidir. Şimdi niyet kalbin azametidir, azimetidir. Öyleyse kalp ile olan ibadetler, kalp ile olan taatler bütün anı ve saati kaplar. Allah ve Resulullah sevgisi kalbin ameli değil midir? Allah için sevmek, Allah için buğz etmek kalbin ameli değil midir? Yapacağımız her işi Allah rızasına dayamamız, Allah'ın rızasına götürmemiz kalbin ibadeti taati değil midir? İşte ibadetler var ya, niyet ile birbirinden ayrışır. Öğle, ikindi, akşam, sabah, yatsı bütün namazları biz birbirinden ne ile ayrıştırırız? Sabaha sabah niyetiyle, öğleye öğle niyetiyle, kazaya kaza niyetiyle. Bununla birlikte niyetler adetleri de ibadete dönüştürür. Sıradan yaptığımız işleri de ibadete dönüştürür. Bir kişi dışarı çıkarken, Ya Rabbi bugün senin rızana nail bir şekilde yürüyüp, senin rızana nail bir şekilde çıkıp aynı rıza ile girdirmeyi bana nasip eyle. Bir mümin kardeşime onun dinine, imanına fayda edecek bir kelam konuşmayı ya da bir kıymetli Allah dostundan kelam dinlemeyi nasip etmiş bir şekilde evimi dönder.
Rızkımı helalinden olmak şeklinde nasip eyle diye helal üzere, niyet üzere çıkarsa attığı adım da ibadet olur. Gece yatarken abdestini alır da Ya Rab gece bana teheccüde nasip eyledir. Kalkamasa bile o gece sabaha kadar nafile namaz kılmış, ibadeti olur. Uyku ibadete döner. Üç kişi yemek yer. Ya Rab yemiş olduğum bu taamları, içmiş olduğum şu içecekleri senin ibadetine bana güç kuvvet eyle der. O şekilde yerse ibadetü taat olur, yediği de ibadet olur. Demek ki niyet adetleri de ibadete dönüştürür. Ne büyük bir kazançtır bu niyet. O zaman niyetimizi tasih edelim, niyetimizi ıslah edelim. Bütün adi diye sıradan kabul etmiş olduğumuz amellerimiz ve sıradan kabul etmiş olduğumuz, adeten yapmış olduğumuz mübah olan işler de niyetimizin ıslahı ile ibadete, taate dönsün. Niyet ile alakalı şunu da ifade etmeden geçemeyeceğiz. Yapacağımız güzel niyetler haramları mübah kılmaz. Yanlış bir işe iyi niyetle başlamak o yanlış işi düzeltmez. Kur'an'da, sünnette haramlığı sabit olan, haramlığı tespit edilmiş olan, mekruhiyeti belli olan işlere efendim ben bunu iyi niyetle yapmıştım, bu işe iyi niyetle girmiştim demeyle o haramlar ve mekruhlar ibadete dönüşmez. Hamdü senalar olsun Rab Teala Hazretlerine, niyeti sadece niyet ile bile ibadet kılan ve de adetleri kendisiyle ibadete döndüren Rabbimize velhamdülillahi Rabbil alemin.